on beş yıldır ısrarla bu tür sempozyumları devam ettiren, emek harcayanlara teşekkür eden Kütahya Valisi Musa Işın, bunun çok kıymetli olduğunu söyledi. Çünkü bu tür etkinliklerin, faaliyetlerin sadece devlet tarafından yapılmasını beklemenin artık doğru olmadığına dikkat çeken Kütahya Valisi Musa Işın, müziğin hayatımızdaki önemine dikkat çekti. Kütahya Valisi Musa Işın, Hisarlı Ahmet'in, Ahmet Yakupoğlu'nun, Aşık Veysel'in ölmeyecek olan sanatçılarımızdan olduğuna vurgu yaptı. Kütahya'da müzik evi olabilir. Germiyan Sokak'ta bir müzik evi olmadığını ve bir müzik evi olabileceğini belirten Kütahya Valisi Musa Işın, şehir kendi aslına döndükçe inşallah sanatıyla, kültürüyle, resimleriyle, müziğiyle inşallah bizim esas gerçek söylediğimiz işte o tarihi şehir hüviyetine bürünmüş olacak. Ben bu konuda bize destek veren sağ olsun, mesela Nafi Bey bunlardan birisidir, sağ olsun. İnşallah yakın zamanda buna paralel olarak çok güzel bir eserin temelini birlikte yolculuğa atacağız inşallah. Kendisini huzurlarınızda tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Bu ile vurulan her kazma, çakılan her çivi, üst üste atılan her tuğla buraya bir değer kazanacak ve bunlar şimdi inşallah seri bir şekilde inşallah başlayacak. Öyle ümit ediyoruz şeklinde konuştu.